Risale-i Nur hakimin yeri yani elhamdülillah.
Evet. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Risale-i Nur daima galiptir.
Elhamdülillah.
Çünkü aklen, mantıken, ilmen böyle ispat ettiği için hem ayet hem hadis hepsi beraber böyle kimse itiraz edemiyor ama bahane bulmak isteyenler var.
İnşallah abi Allah'ın izniyle. Değil mi abi? Evet. Bütün meselelerini değil mi? Evet. Ya, elhamdülillah. Elhamdülillah. Evet. Elhamdülillah. Bahanelerle değil mi? Evet abi.
Bu şurası muhakkak ki hiçbir aklı başında Müslüman böyle bu şekilde bir sadeleştirmeyi istemez.
Evet. Değil mi abi? Evet.
Fakat bunları zorlayanlar var.
Ya, evet.
Dünya zorluyor.
Evet. Evet.
Biraz dinledik yani acı adam bütün İslamiyet'i gaye yapmış.
Var var evet. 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 Ya.
Tezif edecek, tahrif edecek fikirleri kabul etmiyoruz. <coughs> Said Nursi Hazretleri'nin kim olduğunu bir asırdır bütün dünya duymuştur. Bir şahsı manevide iki tane üstad olmaz. Bir üstadımız Bediüzzaman'a sadakat için bu çalışmaları yapıyoruz. Kimseye bir hakaretimiz, küçük düşürüşümüz yoktur. Ne yapıyorsak ihlas düsturları dairesinde yapmaya çalışıyoruz. <coughs> Elbette bazılarında kusur olacak çünkü insanız. Daima kusurlarımızdan tövbe ediyoruz. Rabbimizden özür diliyoruz. Yanlış hareket edenlerin tövbe etmelerini arzu ediyoruz. Evet. Abdülkadir de demiş, mazide <coughs> Risale-i Nur'u sadeleştirme ismi altında kimisi art niyetli, kimisi saf derunluğuyla bir takım teşebbüsler, hatta girişimlerde oldu. Eskideki o girişimlerin icra edildiği günlerde Üstadımız Hazretleri hayattaydı. Adı geçen sadeleştirme denilen tahriflerin hiçbirini kabullenmeyerek yakın talebe ve hizmetkarları <coughs> vasıtasıyla durdurdu. Menfice sadeleştirme tahrifi yapanların içinde meşhur kalemşörler de vardı. Şu yazdıklarımın birçok belgeleri yanımızda mevcuttur. <coughs> Şimdi hali hazırdaki tahrifçilere gelince, bunlar adı geçen belgelerden birçoğunu gördükleri halde hiçbir kutsi belgeyi, hiçbir delil-i kat'iyi dinlemeyerek adeta bir büyük fitnenin, fesadın, dedikodunun, gıybetin yaygınlaşmasını istercesine mukaddes nurlarımızı tağyire, tahrife sulandırmaya devam etmektedirler.
Tağyir edicilerin başındaki şahıs aşinalı, aşiyanlarla değil, <coughs> ağyarla, ecnebi ağyarla müşaverede bulunur. Hiçbir haklı öğüdü dinlemeden Müslümanların hasreten nur talebelerini birbirine düşürmek gibi bir planı uygulamaktadır. Bu planı uygularken sırtını nereye, kimlere dayandığını bilir misiniz? Bu şahsın artık neredeyse aleniyete çıkmış gibi olan iki tane isnatgahı görülmektedir. Birisi <coughs> halen bulunduğu coğrafyanın gizli servislerinin Yahudi karışımı, sırrı kuvveti, ikinci mal, para, debdebe, hükümet içinde hükümetlik sürme kabadayılığı. <laughs> Allah, ben bunu duymadım diye. Ama ashab-ı fil gibi dünyevi zahiren tantanalı siyasetli kuvvetlerine, içi boş kuf kuvvetlerine dayanarak bu ifsatlı, bu ve fitneli vaziyeti eğer devama <coughs> kararlı iseler, bilinsin ki çok yakında Allah'ın ebabil kuşları tepelerine zembur belayı yağdıracaklardır. Ahirette bu dehşetli fitneli hatalarıyla cehennemi boylayacakları kat'idir. Bu dehşetli fitneyi söndürme yönünde bir niyet girişimleri olmadığı takdirde ehli gayret, ehli namus, ehli basiret olan herkesin, hususan nur talebelerinin hamiyetleri icabı olarak bu güruhu muharrefine karşı tavır alması gerekmektedir. İşte bu ifsatkârane tahrifi yapan gruba karşı hamiyeti namına tavır koyan basiretli kardeşlerimizi ve gençlerimizi bütün ruhumla tebrik ediyorum ve başarılarına duacıyım. Selam ve selamet hüdaya tabi olanlara olsun, melamet ve hüsran hevai nefislerine uymuş <coughs> olanlara olsun. <coughs> 16 Nisan'da yazmış. Abdulkadir Badilli çok hasta şimdi.
Evet.
İnşallah iyiye doğru gidiyor.
İnşallah, inşallah. Rabbim inşallah.